Ekmeğinin peşinde olan nedense yuhlandı. Şeref yoksunları ayakta alkışlandı, karşılandı. Sormadı kimse. Sormadı helal mi, haram mı? Cüzdanı dolu mu? Doldurdu mu? Sadece ona baktı. Kimse, kimse sormadı. Dostunu, dostunu sırtından vuran vurana. Kulaklar sağır oldu. Gözler kör. Eşitmiyor hiç kimse. Diyen diyene görmedim, duymadım, bilmiyorum. Devrine geçtik hep beraber. Suçluyu dışarıda gezerken suçluyu yargıladık. İçeride, içeride süründürdük. Ben böyle şansa ta diyerek, böyle kadere yürekler sustukça bitmez, bitmez gariplerin çilesi yine. Gariplere selam olsun.